Bir fonksiyonun türevinin pozitif olduğu yerler artan olduğu yerdir. Bir de nereden başlar o? Sonuçta şöyle düşünün. Bir fonksiyon arkadaşlar parabol tepe noktasından itibaren başlar ya. Bu yüzden tepe noktasındaki apsisi de katmalıyız. Yani AB açık aralığı değil de kapalı A'la başlamamız gerekiyor. Tamam mı? Onu da söyleyeyim. Zirve noktadan, dip noktadan itibaren artmaya başlar sonuçta. Dolayısıyla burada bir eğrinin, bir bilmem neyin türevi pozitifse o aralıkta artandır. Dolayısıyla 2x eksi 4'ün büyük eşit 0 olduğu yere bakacağım. X büyük eşit 2 oldu. Demek ki 2 ile sonsuz aralığında arkadaşlar bu fonksiyon artanmış. X eşittir 1 apsisli noktasından çizilen teğetin y eksenini kestiği nokta. Şöyle temsil olarak gösteriyorum. Özellikle eğriyi göstermiyorum. Böyle bir doğru olduğunu düşünün. X eşittir 1 apsis noktadan bir teğet çizeceğiz. Y eksenini kestiği nokta. Yani en sonunda sorunun x'e 0 vermemiz lazım. X'e 0 vermesi için denklemin bilinmesi lazım. O zaman denklemini bulalım. Nereden? Teğetten yararlanarak. F türev x 3x kare eksi 2x. Şimdi x eşittir 1 apsisli noktadaki teğet eğimini buluyorum. 3 eksi 2'den 1. Demek ki doğrunun eğimi 1'miş. Bir doğrunun denklemi y eşittir mx artı n'dir. Bu yüzden y eşittir x artı n deriz. N'yi nereden bulacağız? İşte bu noktanın apsisi hem doğrunun hem eğrinin üzerinde ya. X gördüğüm yere 1 yazarsam buraya da 1 yazdığımda aslında bu eğri arkadaşlar 1'e 0 noktasından geçiyormuş. Böylece doğru da arkadaşlar 1'e 0 noktasından geçer. Y'si 0, x 1, n de buradan eksi 1 oldu. Dediğim gibi bunu temsili çizmiştim. Sakın böyle sorunun çözümündeki denklem olarak düşünmeyin. Maksat olayı bir görün diye. Haliyle arkadaşlar n eksi 1 olduğu için y eşittir x eksi 1 doğrusunun x eksenini değil de y eksenini kestiği noktayı sorduğu için x'e 0 vereceğiz. Böylece y'si ne gelecek bakın eksi 1. B şıkkı. Dikkat etmeniz gereken şey sadece şu. Size türevin grafiğini verirse arkadaşlar görmemiz gereken olay x eksenin üstünde kaldığı yerler artandır. X ekseninin altında kaldığı yerler azalandır. Ben nasıl azalmış, ne kadar azalmış, eğri şuraya gitmiş, buraya gitmiş ilgilenmemeliyim. Türev grafiği verildiği an işaretin artı olduğu yer artan fonksiyondur. O zaman buna göre bakıyorum. Eksi 3 ile 0 aralığında, bakın eksi 3 ile 0 aralığı neresi? Burası. Şimdi eksi 3 ile 0 aralığında arkadaşlar şunları bir ortadan kaldırayım bakın. Şöyle bir durum var. Şu noktada fonksiyon Evet, eksi işaretli azalan ama bu aralıkta fonksiyon artı işaretli bir artan bir azalan olmuş olmaz. Eksi 1'den 4'e kadar, eksi 1'den 3'e kadar eksi işaretli ama 4'e çıkınca artıya çıkıyor, olmaz. 0 ile 3 aralığına gelirseniz bakın fonksiyon burada hep gördüğünüz gibi eksi işaretli, bu aralıkta kesinlikle azalandır, C şıkkı. Parametrik demek arkadaşlar x'in ve y'nin aynı değişkene bağlı olduğu denklem demektir. Haliyle bizim m'den aslında bir şekilde kurtulmamız lazım. Nasıl kurtulabiliriz? Şimdi x m küp eksi 1'e eşitmiş arkadaşlar. Y de m kare eksi m'ye eşitmiş. Burada x eşittir 7 apsisli noktadan çizilen teğetin denklemi diyor ya. Biz dx bölü dt yani x'in m'ye bağlı türevini görürsek 3m kare yapar. Sonra arkadaşlar y'nin m'ye bağlı türevini görürsek 2m eksi 1 yapar. Bunun neticesinde her iki tarafta bakın bölme yapınca m'ler dm'ler gidiyor. Dy bölü dx 2m eksi 1 bölü 3m kare oluyor. Peki m gördüğüm yere ne yazacağım? X 7 ise arkadaşlar m kaçmış? 2. Böylece y'nin x'e bağlı türevi yani aslında normal bildiğimiz türev 2 çarpı 2 eksi 1'den 3. Yine burada 2'nin karesi 4, 12 oldu. 1 bölü 4 oldu. Buradan teğetin eğiminin 1 bölü 4 olduğunu gördüğüm için 1 bölü 4x artı n şeklinde bir doğru denklemi. N'yi nereden bulacağız? Şimdi doğrunun x'i veya eğrinin geçtiği nokta 7 ise y'yi nereden buluruz? M 2 olduğu için yerine yazarım. Bak y'de 2'ymiş. Böylece y'si 2, burada burası 4 artı n. 2'den 7 bölü 4 çıkarsa 1 bölü 4 olur. Doğrunun denklemi böylece 1 bölü 4x artı 1 bölü 4 oldu. Tabi şıklarda bu yok. Ne yapacağız? Payda eşitleyeceğiz arkadaşlar. Y eşittir 1 bölü 4x artı 1 bölü 4. Bundan dolayı 4y eşittir x artı 1. Hepsini sol tarafa atarsak 4y eksi x eksi 1 D şıkkı olur. Bu eğim sorularında, doğru denklemi sorularında bence bir tahmini doğru eğri çizmek çok işe yarıyor arkadaşlar. Bakın analitik düzlemde bile değil, olayı kavramını sağlıyor. 3 noktasında teğet demiş. 3 noktasında teğet olan bir doğru 1'e 1'den geçiyormuş. Şöyle bir görüntü. Y'sini bilmiyoruz. Şimdi 3 noktasındaki teğete bakalım. Bu f türev x arkadaşlar kaça eşit? 2x eksi a'ya eşit. O zaman bu noktadaki eğim neye eşit? F türev 3 6 eksi a'ya eşit. Haliyle bak burada artık şunu söyleyebiliriz.
Y'yi ben nasıl bulurum? Yerine yazarak. Y eşittir 9 eksi 3a artı 2. Buradan da y eşittir 11 eksi 3a oldu. Demek ki 3'e 11 eksi 3a ve 1'e 1'den geçen doğrunun eğimi 6 eksi a'ymış. Doğrunun eğimi y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1'dir. İşte size 6 eksi a'ya eşit. Böylece 3a eksi 10 eşittir eksi 12 artı 2a. Buradan da a eşittir eksi 2 yaptı B şıkkı. Biraz analitik yaptık fark ettiyseniz. Teğet arkadaşlar x ekseni ile 45 derecelik açı yapıyor. 45 derecenin tanjantı 1'dir. Doğru sola yatıksa eğim de 1'dir. Yani f türev 1 arkadaşlar 1'e eşittir. Şimdi buna göre burası 2 birim. Tanjant 45'in 2 olması için 1 olması için buranın uzunluğu da 2 olmalı. Bu ne demek? Aslında bu noktanın ordinatı eksi 2 demek. Lazım olursa 1'e eksi 2 noktasından geçiyor arkadaşlar. Hem doğru hem eğri. Bizden f7 istiyor. Yani sonuç olarak bu eğrinin denklemini bulacağız arkadaşlar. Polinom çift bir fonksiyonmuş. O zaman bu şu demektir. Y eşittir ax kare artı k. Bu arada ax kare k olduğu için demek ki bunun tepe noktasının apsisi 0 arkadaşlar. O yüzden zaten x ile terim yok. Şimdi 1'e eksi 2 noktasından da geçtiğini biliyoruz. O zaman bakalım. Aynı zamanda 1 noktasında teğetin eğiminin 1 olduğunu biliyoruz. Buna göre yapacağım bakın. Türevini alıyorum şimdi bunun. 2ax. 1 noktasındaki türevine bakıyorum. 2a. Bu neye eşit olmalı? 1. A demek ki 1 bölü 2'ymiş. Şimdi oradan biraz yaklaştık cevaba. 2. Üzerindeki nokta 1'e eksi 2. Y yerine eksi 2 yaz. X yerine 1 bölü 2. K buradan arkadaşlar ne geldi? Eksi 2,5 geldi. Böylece y eşittir 1 bölü 2 x kare eksi 2,5. Yaz şimdi 49. 49'u 2'ye bölersek ne olur? 24,5. 24,5'tan 2,5 çıkarırsak ne gelir? 22 A şıkkı. Güzel bir soru. Yani her şeyi yaptık. Fonksiyon azalansa türevi negatif, artansa türevi pozitif. Bu arada bu bir doğru olduğu için zaten direkt x'in katsayısı, y'yi yalnız bıraktığınız zaman x'in katsayısı pozitifse, yani burada pardon azalan demiş, negatifse azalandır, pozitifse artandır. Haliyle arkadaşlar çarpımları ne olmalı? Negatif. Bu yüzden 2, 3 olur. Hangi şık oluyor buna göre? E.
Şekil çizmeyi ben önemsiyorum. Bakın şimdi bir parabol var. 3'e 0 noktasından bir teğet çiziyoruz. Teğet olduğu nokta MN, yani teğet olduğu nokta 3, 0 demiyor bak. Bir doğrunun üzerinden 3'e 0'dan geçecek şekilde bir doğru M'ye N şeklinde teğet oluyor. Haliyle burada yapmamız gereken şey ne? 1. Türevi nedir bu fonksiyonun? Direkt 2x. Hangi noktadaki türevine bakıyorum? M noktasında. F türev M ne olur? 2m olur arkadaşlar. Bu arada N demeye de gerek yok. Oraya m kare diyebiliriz. Nokta denklemi sağlar. Apsis m ise ordinat m karedir. Hemen eğim buluyorum. Y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 eşit olmalı. Doğrunun eğimini 2m bulduk. Bakın analitiğe iyi hakim olmazsanız bu nereden benim aklıma gelecek dersiniz. Bu kadar basit bir şey. Doğrunun eğimi 3 türlü bulunuyor. 1. Doğru denklemi verildiyse onu zaten verirse y'yi yalnız bırakıyorsunuz. 2. İki noktası bilinen doğrunun eğimi. 3. Tanjant alfa falan. O yüzden burada doğrunun eğimini biz tanjant alfa yani bir nevi türev mantığıyla hallettik. 2m bulduk ama iki noktası bilinen türev diyorum. Eğimden de bulmayı unutmayın. İçler dışlar çarpımı eksi m kare eşittir 6m eksi 2m kare. Buradan m kare eşittir 6m. M pozitif dediği için sadeleştirebilirim. M 6 oldu. M 6 olduğu için bunun da karesi 36 olan n. Toplamları soruluyor. 42 C şıkkı. İkizkenar bir üçgen verilmiş. AOOB şeklinde tabana dikindirirsek uzunluk sorularında yapıyoruz ya, bu K diyelim. OK ile KB eşit olduğunu birazdan belki kullanırız. Şimdi bu üçgenin alanı soruluyor arkadaşlar. Orijinden geçen bir doğru teğet olmuş A noktasında y eşittir x kare artı 1. Hemen şu bilmediğimiz bir A noktası olsun. Bu A noktasındaki noktanın ordinatı a kare artı 1'dir. Bu arada türevini aldığımız zaman y'nin türevi nedir? 2x. Yerine yazarsak A noktasında f türev a'yı 2a olur. Demek ki bu doğrunun eğimi 2a'ymış. Haliyle arkadaşlar bakın şimdi. Burada tanjant alfa şuranın ordinatı a oldu. Apsisi pardon. Tanjant alfanın a olması için burası 2a kare olur. Neden? Yapayım bakın. Tanjant alfa y bölü a eşittir 2a'ya eşit olmalı. Y buradan 2a kare geldi. Ama biz oranın ordinatının ne olduğunu biliyoruz. A kare artı 1. Demek ki bunlar birbirine eşit. A kare buradan 1 oldu. Tabii ki a pozitif olmak zorunda, 1 geldi. Bu yüzden üçgenin tabanı arkadaşlar 2 birim. Yine yüksekliği de 2 çarpı 1'den dolayı 2. Böylece alan 2 çarpı 2 bölü 2'den 2 birim oldu. B şıkkı.
Bir fonksiyon artansa arkadaşlar türevinin işareti ya sıfırdır ya da pozitiftir. Niye biliyor musunuz? Sonuçta biz böyle bir tablo oluşturduğumuz zaman daima artı olması lazım. Ya da böyle bir çift katlı kök olduğunda bir A noktasında işaret değişmeyeceği için yine bakın artanlık bozulmaz. Dolayısıyla burada türevini aldığınızda x kare artı 6x artı m oldu. Şu an bu türev fonksiyonu. Bizim için güzel bir şey ikinci derece denklem. Bu ikinci derece denklemin işaretinin artı olması için veya dediğim gibi artanlık arkadaşlar türevin sıfır olmasında bozulmaz. Bakın bir fonksiyon örneği göstereyim size. En basitinden y eşittir x küp fonksiyonu. Bunun bakın sıfır noktasındaki teğetin eğimi sıfırdır ama fonksiyon artmaya devam ediyor. O yüzden türevin deltası sıfır olursa da artan olması değişmez. Bu yüzden lütfen bu bilgiyi de bilmek lazım. Delta eşit sıfır olabilir. Haliyle o zaman delta küçük eşit sıfır olacak burada. Bu yüzden 36 eksi 4m küçük eşit 0 olacak. 36 küçük eşit 4m olacak. M buradan en az 9 olur arkadaşlar. B şıkkı. Önden şunu bir söyleyeyim, belki bilmeyenleriniz vardır. İki doğrunun arasındaki açının formülü tanjant alfa eksi beta'dan yararlanılarak yapılır. Yani m1 eksi m2 bölü 1 artı m1 çarpı m2'dir arkadaşlar. Bu iki doğru arasındaki açının eğimini verir bize ya da tanjantını verir. Şimdi bu yüzden burada önce şunu göreceğiz. Bu iki eğrinin kesim noktalarını nasıl buluruz? Birbirine eşitleyerek y'ler nasıl olsa birisi diğerinin yerine 3 bölü x yazılabilir. Hiç burada 3. derece denklemle falan muhatap olmayalım. Bak x'e 1 verince hemen 3 bölü 1 eşittir 1 artı 2'den 3 geliyor. Ordinat lazım olmayabilir bu soruda ama yine de yazalım. Herhangi birinde 1 yazarsak bu iki eğrinin şöyle kesiştiği zaman, uyduruk çiziyorum hiç önemsemeyin. 1'e 3 noktasında kesiştiğini görüyoruz, tamam mı? Haliyle arkadaşlar 1'e 3 noktasında kesiştikten sonra bu eğrilere çizilen teğetlere bakacağız. Böyle iki tane teğet çizmiş olalım. Bu teğetlerden bir tanesi M1 diyelim ona. F türev 1 diyelim. O da nedir? Şuna F diyelim. Buna da gx diyelim. Şimdi f türev x arkadaşlar neye eşit? Eksi 3 bölü x kare. O zaman x yerine 1 yazınca eksi 3 oldu. G türev 1'i bulmak için türevini alırsak 2x, x yerine 1 yazınca 2. Hemen hangisinden hangisini çıkardığın önemli değil. 2 eksi eksi 3 bölü 1 artı 2 çarpı eksi 3. Böylece buradan arkadaşlar 5 bölü eksi 5 oldu. Eksi 1 geldi. Eksi 1 geniş açının tanjantıdır. Sonuçta iki doğru arasında bir dar açı olur 90 değilse, bir de geniş açı olur. Geniş açı negatiftir, dar açı pozitiftir. O yüzden direkt artı 1 de dar açı olan kısmıdır. Hiç bunda tedirgin olmanıza gerek yok. Çünkü tanjant alfa eksi tanjant 180 eksi alfaya eşittir. Bu yüzden tanjantın 1 olduğu açı hangisi? 45 derece. Bu yüzden cevap C.
Bakın arkadaşlar, bir yere en az uzaklık olmasını istiyorsanız bu doğrultuya paralel bir teğetini çizmeniz gerekiyor. Neden böyle onu da söyleyeyim. Paralel iki doğru arasındaki uzaklık en kısa olur. Haliyle paralel olduğu zaman da böylece bakın eğimleri aynı olan iki doğru çıkar. Tam sonuçta bu karaya çıkacağıma göre, daha doğrusu yeşil ülkeye gideceğime göre o zaman böyle tam bu birleşim noktası yani teğet noktasını soruyor bana. Dolayısıyla y eşittir 3x eksi 2'nin eğimi kaç arkadaşlar? 3. Bu doğrunun da eğimi 3 olmalı. Şöyle bir şey. Bu yüzden hangi noktada eğim 3 olur ona bakalım. Türevi bir kere y x kare artı 9x artı 20'nin 2x artı 9. Hangi noktada türevi 3'müş diyoruz. Böylece a burada eksi 3 oluyor. Demek ki eksi 3 apsisli bir noktadan bu şekilde giriş yapıyor. Ama bizden doğrunun üzerindeki şeyi istemiş arkadaşlar. Onu bulmamız lazım. Onu bulmak da bizim için çok kolay olmayabilir. Şunu yapacağız. Bakın şimdi eksi 3 yerine yazarsak eksi 9, artı 9 eksi 27 artı 20. Buradan ne geldi? Eksi 3'e 2 noktasından karaya giriş yaptı. Ama dediğim gibi ben buradaki bir nevi AB'yi bulmak istiyorum. Şimdi peki bunu nasıl bulacağız? Burada bence analitik yorum arkadaşlar. Belki zaten o yüzden zorlanmışsınızdır. Şöyle kırmızıyla çizdiğim dik bir doğruyla bu deminki rotayı oluşturduğumuz mavi doğrunun kesim noktası bana bakın AB'yi veriyor. O zaman ben kırmızı doğrunun denklemini bulmalıyım. Nasıl bulurum? Kırmızı doğru bir kere 3'e 2'den geçiyor. Aynı zamanda m eşittir 3 olan 3 eğimli yani y eşittir 3x artı 3x eksi 2 doğrusuna da dik. Bu yüzden bunun eğimi arkadaşlar eksi 1 bölü 3 olacaktır. Y eşittir eksi 1 bölü 3x artı k şeklinde bir doğru dersek eksi 3'e 2'den geçiyor. Bu yüzden eksi 3'ü yerine yazarsak 1 artı k'dan k1 olur. Demek ki eksi 1 bölü 3x artı 1'miş arkadaşlar bu doğrunun denklemi. İkisini kesiştirelim artık. Diğeri de y eşittir 3x eksi 2 idi. Bana apsis lazım. Taraf tarafa çıkarırsam o zaman eksi 1 bölü 3x eksi 3x artı 3 eşittir 0 olur. Buradan eksi 1 bölü 3 eksi 3 daha ne yapıyor? Eksi 10x bölü 3 eşittir. Öbür tarafa atarsam eksi 3. Buradan da x 9 bölü 10 oldu arkadaşlar. D şıkkı. Biraz türev görünümlü bence bu analitik sorusuydu.